on üçüncü başlığımız elementlerin sembollerle gösterimi. Aristo'nun gösterimi, Orta Çağ'da gösterim ve Berzelius'un gösterimi şeklinde bu başlıkta e, sınıflandırma yapacağız. Öncelikle Aristo'nun gösterimine bakalım. Aristo bilindiği üzere e, dört öğe kuramını geliştiren kişiydi. dört öğe kuramına göre elementlerimiz hava, toprak, ateş ve su e, şeklinde sınıflandırılmıştır. Aristo havayı bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bir üçgen var ve üçgenin ortasından bir çizgi geçiyor. Bu havayı göstermektedir. Toprak ise ters bir üçgenimiz var. Yine bu üçgenin orta kısmından e, ne geçiyor? Bir çizgi geçiyor. Yani havanın dikkat edersek tersi. Ateş ise bir üçgenimiz var. Su ise e, bu ateşin tam tersi gösterimi şeklinde bir e, gösterim vardır arkadaşlar. Aristoteles e, havayı, toprağı, ateşi ve suyu bu şekilde göstermiştir. Orta Çağ'da element gösterimi şu şekildedir. bin beş yüzlü, bin yedi yüzlü ve bin sekiz yüz yıllara bakacak olursak altın, cıva ve kurşun e, burada gösteril, e, hani gösterimi bu şekilde yapılmıştır. bin beş yüz yıllarda şöyle güneşe benzemektedir arkadaşlar. E, bin yedi yüz yıllarda bu şekilde gösterilmiş. Ve bin sekiz yüz yıllarda yine bir yuvarlak var. Ortasında G şeklinde ne yapılmış? Gösterilmiş. Cıva bin beş yüz yıllarda bu şekilde, bin yedi yüz yıllarda ve bin sekiz yüz yıllarda e, bu şekilde bir gösterim yapılmıştır. Kurşun bin beş yüzlü yıllarda, bin yedi yüzlü ve e, bin sekiz yüzlü yıllarda e, şekilde olduğu gibi gösterilmiştir. Peki Berzelius'un gösterimi nasıldır? Berzelius e, önemlidir. Elementlerin her dönem bu şekilde farklı gösterilmesi neye sebep oluyor arkadaşlar? Kargaşaya neden oluyor. Berzelius bu kargaşayı gidermek için günümüzde de hala kullanılan bir sistemi önermiştir. Bu sisteme göre elementler semboller ile gösterilmiş. Bu semboller elementlerin Latince, dikkat edelim arkadaşlar, Latince ya da İngilizce isimlerinin, e, isimlerinden türetilerek bir ya da iki harften oluşmuştur. Tek harften oluşan elementin sembolü büyük harf ile gösterilmiş. Eğer iki harften oluşacaksa bu elementin sembolü, o halde ilk harfi büyük, yardımcı yani ikinci harfimiz ise küçük olacak şekilde bir gösterim önermiştir.
O halde Berzelius'un gösterimini tekrar edelim arkadaşlar. Berzelius e, bu şekilde elementlerin her dönem farklı bir şekilde gösterilmesi kargaşaya sebep olmaktaydı. Berzelius da bu kargaşayı önlemek amacıyla günümüzde de halen kullanılan bir sistemi önermiştir. Bu sisteme göre elementler semboller ile gösterilecek. Bu semboller Latince isimler ya da İngilizce isimlerinden türetilecektir. E, bu türetmede ise e, ismin birinci harfi ya da yardımcı harf olarak da ikinci harf alınacak arkadaşlar. Eğer sembol tek harften oluşacak ise element sembolünün büyük harfi ilk harfi alınacak ve büyük harfle yazılacak. Eğer iki harften oluşacaksa bu durumda ilk harfi büyük olacak, yardımcı harfimiz ise küçük olacak şekilde yazılmalıdır şeklinde bir e, sembolleme önermiştir. Şimdi burada Berzelius'un önerdiği e, isimlendirmeyi, sembollemeyi göreceğiz. Dikkat edersek hidrojen diyoruz. Hidrojende şöyle ilk harf alınmış arkadaşlar. İlk harfi ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Helyuma bakacak olursak helyumda ise şöyle birinci harf ve ikinci harfi alıyoruz. Birinci harfimiz büyük olacak. İkinci harfimiz ise ne oluyor arkadaşlar? Küçük olacak. Lityum diyoruz. Lityumda da yine ilk iki harfi alıyoruz. Birinci harfimiz büyük, ikinci harfimiz ise küçük şeklinde alıyoruz. Berilyum yine ilk iki harfi alıyoruz. Birinci harfimiz büyük olacak, ikinci harfimiz ise küçük olacak şeklinde alıyoruz. Borda ise sadece ilk harfi alıyoruz ve ilk harf her zaman büyük harfle yazılacak arkadaşlar. Karbon burada C şeklinde alınıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk harfimiz büyük olacağı için C ile ne yapıyoruz? Yine büyük harfle yazıyoruz. Azot burada arkadaşlar e, okunduğu gibi iş yapmıyoruz. Burada İngilizce isimleri ve Latince isimlerine göre yazıyoruz. Dolayısıyla azot N harfiyle gösteriliyor. Oksijende ilk harfi alıyoruz. Büyük harfle yazıyoruz. Florda yine ilk harfi alıyoruz. Büyük harfle. Neonda iki harf birden alıyoruz. Birinci harfimiz büyük, ikinci harfimiz ise ne olacak arkadaşlar? Küçük. O halde yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Eğer ilk harfi alacaksak kesinlikle, yani tek harften oluşacaksa kesinlikle ilk harfimiz her zaman için büyük olacak. Eğer yardımcı harfimiz var ise o halde ikinci harfimiz ne olmalıdır? Küçük olmalıdır. Sodyum da arkadaşlar burada e, yani yazıldığı şeklinde almıyoruz. Sodyum Na şeklinde alınıyor. Magnezyumda arkadaşlar M ve G'yi alıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla M G şeklinde gösteriliyor. Alüminyumda A L'yi alıyoruz. A büyük, L küçük şeklinde. Silisyumda S ve İ'yi alıyoruz. S büyük, I küçük şeklinde. Fosforda da yine burada yazıldığı gibi almıyoruz. Fosforda P şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Kükürtte de yine Buradan yazmıyoruz. Kükürt de S şeklinde gösteriliyor. Klor arkadaşlar C L şeklinde ne yapılıyor? Gösterilir. Argon birinci ve ikinci harfi alıyoruz. Birinci harfimiz büyük, ikinci harfimiz küçük. Potasyum da yine burada okunduğu gibi almıyoruz. Potasyum K şeklinde isimlendiriliyor. Demirde de aynı şekilde F şeklinde ne yapıyoruz? İsimlendirme yapıyoruz. Bakır Cu'dur arkadaşlar. Kurşun P B yine burada okunduğu şeklinde herhangi bir isimlendirme yapmıyoruz. Cıva yine aynı şekilde H G şeklinde. Altın A U, gümüş A G şeklinde isimlendirme yapılıyor. Bunları yaparken arkadaşlar Latince veya İngilizce isimlerine göre ne yapıyoruz? Alıyoruz. Dolayısıyla burada e, biz gümüş altın derken e, ne yapmıyoruz burada? Direkt buradan altından A L'yi almıyoruz. Latince ve İngilizce harflerine bakıyoruz. Çinko'da Z N, brom B R şeklinde, yani birinci ve ikinci harfi alıyoruz. B büyük, R ise küçük olacaktır. İyot'ta I alıyoruz. I harfini alıyoruz. Kobalt'ta C ve O şeklinde C O'yu alıyoruz. Kalayda S N, platinde P ve T'yi alıyoruz arkadaşlar. Latince isminden birinci harfimiz büyük, ikinci harfimiz küçük. Baryumda B'yi alıyoruz. Birinci harf büyük, ikinci harf küçük. Stransiyumda S ve R'yi alıyoruz. Dolayısıyla birinci harfimiz büyük, ikinci harfimiz küçük. Kriptonda K R'yi alıyoruz. K büyük, R küçük şeklinde olacaktır. Ksenonda e, burada X olarak alıyoruz. İkinci harfimiz ise E olacaktır. Radonda R ve N'yi alıyoruz. R N şeklinde. Uranyumda U'yu alıyoruz. Tek harfte oluşuyor ve büyük harfle olacaktır. Baryumda B ve e, B'yi alıyoruz. Yani e, B büyük olacak, A küçük olacak. Kromda C R şeklinde, manganda ise M N şeklinde, iyotta yukarıda da söyledik I şeklinde, kalsiyum C şeklinde, nikel ise N şeklinde, N büyük I küçüktür. Sodyumda ise Na şeklinde alıyoruz. O halde bu şekilde isimlendirme yaparken elementlerin e, hangi ismine bakıyoruz? Latince veya İngilizce isimlerine bakıyoruz. İngilizce. Şimdi bu isimlendirmeyi yaparken eğer elementimiz bir harften veya iki harften oluşabiliyor. Eğer tek harften oluşacaksa ilk harfimiz kesinlikle ne olacaktır? Büyük olacaktır. Tek harf ise şöyle bir harften oluşacaksa, eğer bir ve iki harften oluşacaksa yine birinci harfimiz kesinlikle büyük olacak. İkinci harfimiz ise, yani yardımcı harfimiz ise küçük olacaktır. İsimlendirmeyi yaparken Latince ve İngilizceye göre, İngilizce isimlerine göre isimlendirme yapıyoruz.
E, elementimiz eğer bir harften oluşacaksa harfimiz kesinlikle büyük olacaktır. Eğer iki harften oluşacaksa birinci harfimiz yine büyük olacak. İkinci harfimiz yani yardımcı harfimiz ise küçük olacaktır.